Sevgili izleyiciler, bugün özellikle erkekleri ama kadınları da çok yakından ilgilendiren bir problemi konuşacağız. Saç dökülmesi, kellik ve saç ekimi. Bu konuda bize Memorial Güzel Yaşam Kliniği'nden koordinatör Doktor Seran Göçer bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi herkesin saçı zaman zaman dökülür.
Evet, doğru.
Hatta biraz böyle dökülme fazlalaşınca hepimiz paniğe kapılırız. Ne zamana kadar saç dökülmeleri, ne oranda ki dökülmeler normal kabul edilir?
Çok haklısın. Özellikle hanımlar saçları biraz yoğun döküldüğünde çok panik yaşarlar. Aslında günde çoğumuzun bildiği bir rakamdır bu. 100 civarındaki saç telini kaybetmemiz, dökülmesi çok normal. Ancak bunu her gün oturup sayamıyoruz tabii. Bu dökülme hızı ve dökülme yoğunluğu devam ettiği zaman biraz endişelenmemize neden oluyor. Ben biraz şöyle anlatıyorum. Eğer birkaç haftadır dökülmeniz devam ediyorsa, yani şöyle bir hafta, 10 gün, 15 gün, en fazla bir ay, özel nedenler dışında sıradan zamanlardan bahsediyoruz. Döküldü. Hani belki çok önemli bir neden yok. Ama birkaç haftadır devam ediyorsa, her elinize attığınızda elinize saç geliyorsa, 80-100 telin üzerini böyle biraz anlamak aslında kolay değil. Sabahları uyandığınızda yastığınızda mutlaka tutam tutam saç görüyorsanız o zaman saç dökülme konusunda sorununuz olabilir. Bir hekime ulaşın diyorum. Ancak beylerin saç dökülmesi biliyorsun çok daha farklı. Onlarda açılma, seyrekleşme çok daha hızlı ortaya çıktığı için böyle çok uzun süreler bekleyemiyorlar. Saç dökülmesi konusunda daha erken ulaşıyorlar hekime.
Şimdi bir de erkek tipi saç dökülmesi kavramı var.
Evet.
Şimdi bir genel saç dökülmeli, erkek tipi saç dökülmesi kavramı neyi anlatıyor?
Erkek tipi saç dökülmesi bizim için genetik orijinli olan, yani androjenik alopesi dediğimiz erkeklik hormonlarına ve aileden geçen genlere bağlı saç dökülmesini anlatır. Kadınlarda saç dökülmesi oldukça farklı. %80, %90 oranında biz kadınlarda seyrekleşmeyi, cansızlaşmayı, kırılmayı, işte kalite kaybını daha çok saçlarda görüyoruz ve hormonal nedenler, beslenmeye bağlı nedenler daha ön planda. Ancak erkeklerde öyle değil. 10 erkeğin 9'unda erkek tipi saç dökülmesi, yani genetik nedenlere bağlı dökülme söz konusu.
Peki bu saç dökülmesinin belli bir özellikle başladığı ya da ilerlediği yer var mı?
Genellikle var.
Çok erken yaşlarda başlayabiliyor. Hatta Anadolu'da askerlik dönemine denk gelir. Askerde döktüm saçları çok söylenir. Oysa erkek tipi saç dökülmesi için herhangi bir neden, stres, işte kep takmak, kapalı kalması, jöle kullanmak, şampuan, bunlar maalesef neden değildir.
Hep öyle konuşulur. İşte çok jöle kullanıyor, saçları döküldü diye.
Öyle konuşulur, evet. Evet, evet, evet. Erkek tipi saç dökülmesi için bunlar neden değil. Yani bunun yüzünden olmuyor. Çok erken başlayabilir. 17, 18, 19 yaşında başlayabilir. Genellikle önce üst yanlardan, bizim üst şakak bölgeleri dediğimiz alanlardan hafif açılmalar başlar. Ön taraf seyrekleşir ve tepe bölgesiyle birleşerek işte tipik erkek tipi kelleşmeye doğru ilerleyebilir. Ancak bunun miktarı, yani ne kadar dökülecek, ne kadar seyrelecek, azalacak, işte o anne tarafı erkeklerinden ağırlıklı olarak ve baba tarafı erkeklerinden aldığımız genlerin karışımıyla ortaya çıkıyor.
Şimdi biraz da risk faktörlerini konuşalım kalıtım haricinde.
Evet,
Kullanılan bazı ilaçlar ya da geçirilen hastalıklar, uygulanan tedaviler de saç kaybına neden olabilir mi?
mutlaka. Mutlaka, ancak bu saç kaybı biraz daha farklı karşımıza çıkıyor. Tipik erkek tipi dökülme gibi değil, saçın her tarafından ya da saçlı derinin her tarafından seyrekleşme ya da böyle para para, pul pul açılmalar şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Elbette ki ilaçlar saç dökebilir. Özellikle hanımlarda karşımıza çıkıyor bu tarz dökülmeler. Hormonal nedenler saç dökebilir. İşte hamilelik, menopoz, doğum sonrası dönemler, bazı hormonların yüksek kullanımı, bazı antibiyotikler saç dökebilir. Genellikle geri dönüşümlüdür. Yani
Depresyon ilaçlarında saç döktüğü söyleniyor. Bu doğru mudur?
söyleniyor. Net bir şey söyleyemeyeceğim. Yani <laughs> söyleniyor, öyle söyleyelim biz de. Ama ilaçlar konusunda şöyle bir durum söz konusu. O zaman şöyle yaklaşalım olaya. Bir rahatsızlığımız, hastalığımız varsa ve doktorumuz bu konuda bir tanı koydu ve bize bir ilacı verdi, içmemizi istiyorsa içeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ancak saçlarımızın zarar gördüğünü düşünüyorsak o zaman bu açıdan da estetik kaygı açısından da belki bir hekime başvuracağız. Saç dökülmeleri açısından destek alacağız. Mesela ilaçlar, hormonal nedenler, demir eksikliği gibi nedenlerle saçımız dökülüyorsa o zaman bizim saçları destekleyen, iyileştiren bazı enjeksiyonlarımız ve tabletlerimiz var. Ağızdan alınan ya da iğneyle yapılan. İşte onlarla biraz destekleyerek bu saç kaybını engellemeye çalışabiliriz. İlacımızı kesmek anlamına gelmiyor tabii.
Şimdi çoğu kişi ama saç dökülmesini biraz kader gibi yaşıyor.
Doğru.
Aslında biraz önce de yine konuştuğumuz gibi bazen kansızlık, bazen demir eksikliği anemisi ya da bir başka hastalık altta yatabiliyor.
Tabii.
Ne yapmak gerekli böyle bir durumda? Hemen bir takım kozmetik ürünlere başvurmak mı? Yoksa belli durumlarda öncelikle bir hekime mi gitmek gerekiyor?
Özellikle hanımlarda ülkemizde birinci neden demir eksikliğidir. İkinci neden tiroid hormon ve ona bağlı nedenlerdir. Sonrasında ilaçlar, psikojenite ve başka nedenler gelir. Eğer saçlarınızda cansızlaşma, kırılma, kuruma, eskiye göre yağlanma ya da fazlaca dökülme hissediyorsanız önce kozmetikler değil hekimle görüşün. Çok haklısınız. Önce hekimle görüşün. Basit bir kan tahliliyle saçlarınızın nasıl, neden döküldüğüne tanı koyabiliriz. Bazen ileri tetkikler de gerekebilir. Özellikle kadın doğum doktorunuzla sizi sürekli takip eden bir hekiminiz varsa ki olmalı tabii ki bir yaştan sonra.
Tabii.
Kadın doğum doktorunuzla bu konuyu paylaşın. Bir dahiliye hekimi ya da bir dermatoloji uzmanı ile görüşebilirsiniz tahliller için. Tanıyı koyduktan sonra tedavi yaptığımızda çünkü saçlar geri gelecektir.
Hı hı.
Yani saçlarımızı kaybettiğimiz saçları hanımlarda yüksek oranda kazanma şansına sahibiz.
Şimdi aslında hanımlarda da erkek tipi saç dökülmesi değil mi?
Var, var.
Uygulanabiliyor, görülebiliyor.
Tabii.
Erkek tipi saç dökülmesine mi sadece saç ekimi yapılır? Konumuz saç ekimi, yavaş yavaş oraya da geleceğiz.
Doğru söylüyorsun. Birinci sırada endikasyon erkek tipi saç dökülmesidir. Çünkü aslında çok önemli bir soru sordum. Bunu çok merak ediyorlar. Erkek tipi saç dökülmesinde ense bölgesindeki, yani o alıp ön tarafa naklettiğimiz arkada bulunan kök hücrelerinin karakteri dökülmeyen saçlar üretmesidir. Dolayısıyla saç ekiminde bizim yeni naklettiğimiz saç kökleri dökülmeyen saç telleri üretecektir. Saç ekiminin temeli budur. Dökülmeye riskli, dökülmeye meyilli bir saç kökünü taşımanızın bir anlamı yoktur. O zaman saç ekimi yapmanız sadece hastaya maddi manevi bir külfettir. Erkek tipi saç dökülmesinde üst bölgedeki saçları kaybediyoruz. Ancak ensedeki saçlarımız hayat boyu bizimle yaşıyor. Dolayısıyla işte daha sık olan bölgeden belli sayıdaki foliküler üniteyi ya da kök hücreleri ön tarafa açılmış alanlara naklettiğimizde ondan sonra artık hayatımız boyunca bizimle beraber olacak, dökülmeyecek karakterde saçlara sahip oluyoruz. Yani kalıcı bir işlem yapmış oluyoruz. Kadınlarda da görebiliriz çok da nadir olarak erkek tipi saç dökülmesini. İlginç bir şekilde bu hafta iki kişi geldi üst üste.
Hı hı.
Erkek tipi saç dökülmesiydi. Gördüğüm şu, geçmiş yıllara göre çok bilinçlenmiş halkımız.
Bu güzel bir şey aslında. Medya haberlerinin de değil mi acayip katkısı var.
Yaptığınız, kesinlikle söyleyecektim. Yaptığınız programlar sayesinde basında sağlık haberlerinin ve bilgilendirmelerin artması yüzünden çok bilinçlenmişler. Çok şaşırdım çünkü 40'lı yaşlarında bir hanımefendi geldi, dedi ki biliyorum doktor hanım, benim saç dökülmem erkek tipi. Başka çaresi yok. Yapabiliyorsak saç ekimi olur mu bir bakın. <laughs> Ben yani o kadar böyle farkında ki ben uzun uzun anlatacağım diye düşündüm.
Sizin de işinizi kolaylaştırmış oldu.
Çok, çok.
Şimdi tabii ki bilmeyen çoğu kişi de var.
Evet.
Şunu soracağım. Erkek tipi saç dökülmesi sorunu olan her kişiye saç ekimi yapmak mümkün müdür? Saç ekimi yapılmaya uygun olmayan kişiler de olabilir mi?
Kesinlikle olabilir.
Şimdi erkekte bir saç dökülmesi varsa teorik olarak saç ekimi yapılabilir. Ama pratikte, yani hastayla yüz yüze gelip, kişiyle yüz yüze gelip konuşmaya başladığınızda eğer yapacağınız şey bir estetik kaygı nedeniyle bir işlemse, çok önemli bir soru bu, çok haklısın bunu sormakta. Beklentisini karşılayıp karşılamadığını sormak zorundasın. Yani tıbbi kontraindikasyonlar dışında size yapamam, şu yüzden işte kanama zamanınız uzun, kronik hastalığınız var, karaciğer gibi nedenler dışında daha önemli bir neden bana göre çünkü. Diğer nedenleri daha nadir görüyoruz. Belki de onun istediği gibi olmayacak. Yani ense bölgesinden alacağımız 3000-4000 foliküler üniteyi ön bölgeye naklettiğimizde işte 7000-10.000 saç teline sahip olacak ama beklentisi belki çok daha üzerinde ya da dökülen alanı çok sık ve iyi kapatmayacak bir saç ekimi durumu var. O zaman bunu paylaşmak gerekiyor. Sonraki görüntüsünü bir şekilde kendisine anlatmak, açıklamak, ikna etmek gerekiyor. Çünkü saç ekimi tamamen eski saçlarınıza, 19-20 yaşındaki, 16 yaşındaki saçlarınıza kavuşabileceğiniz anlamına gelmiyor.
Şimdi vaktimiz de son 5 dakika içindeyiz.
Tabii, tabii.
Şeye gelmek istiyorum.
Yapamadıklarımız da var tabii tıbbi olarak.
Aynen. Şimdi diyelim ki önce olumsuzundan başlayalım.
Evet.
Bir vaka geldi ama işte ya kanama ile ilgili bir hastalığı var ya da beklentisini sizin yaptığınız yöntem karşılamıyor.
Evet.
O zaman siz hekimler olarak ne öneriyorsunuz hastaya? Hasta çaresiz mi kalıyor yoksa daha çok böyle peruk gibi uygulamalara mı yönlendiriyorsunuz?
Şimdi saçlarını tamamen kaybetmediyse saçlarının dökülmesini yavaşlatacak bir takım medikal tedaviler önerebiliyoruz. Mutlaka saç ekeceğiz anlamına gelmiyor. Ancak kaybettiyse, yani kelleşme dediğimiz durum söz konusuysa o zaman medikal anlamda invaziv bir girişim çünkü saç ekimi. Planlayamıyorsak bu bir estetik kaygı, kendini böyle kabul etmesini ya da peruğa yönlendiriyoruz mecburen. Çünkü saç ekimi sonuçta estetik bir kaygı. Bizim için öncelikle hastanın sağlığı.
Peki saç ekimi sonrasında gözlemlerinize göre ve yapılan araştırmalara göre kişilerin psikolojisi nasıl etkiliyor? Estetik bir sorun, estetik bir sorun ikili ilişkileri de, iş dünyasındaki güveni de, değil mi? Psikolojiyi de derinden etkiliyor olmalı.
Birebir. Zaten kişi bize geldiyse, saç ekimine hazırsa, istiyorsa bu değişimi istiyor demektir. Yani saçlarının az olması ya da dökülmüş olması onu etkiliyor demektir. Çok olumsuz etkiliyor demektir. Ve çok erken yaşlarda saç dökülmesi görebildiğimiz için 28-27 yaşında, 35 yaşında tamamen kelleşmiş, saçını kaybetmiş gencecik bir beyefendi görebiliyoruz karşımızda.
Evet.
Çok olumlu etkiliyor elbette ki bütün hayatında. Şöyle şeyler de oluyor, yani doktorunun saç ekelim ben evlenemiyorum, evleneceğim gibi durumlar da oluyor tabii ki. Yani o kadar özgüveni artırıyor, evet.
Yani tabii ki, tabii. Bu tabii saç ekiminin psikolojiye faydası. Peki gelelim nasıl uyguluyorsunuz? Şimdi farklı teknikler var. Bu saç ekimi yöntemleri konusunda biraz bilgi vermenizi rica edeceğim.
Tabii ki.
Her şeyden önce, yöntemlerden önce şunu söylemek istiyorum. Kliniğimizde özellikle saç ekimi için hazırlanmış saç ekimi ameliyathaneleri, yarı steril cerrahi birim dediğimiz özel odalarımız var. Saç ekimini sağlık personeliyle, hemşire ve doktorla beraber bu özel steril alanlarda uyguluyoruz. Bu çok önemli. Hani tekniği doğru uygulamanız, personelinizin yetişmiş olması, eğitimli olması önemli ama sağlık personeliyle steril yerlerde uyguluyor olmanız da çok önemli tabii birinci sırada.
Hı hı. Tabii.
İki tekniğimiz var biliyorsunuz. Birisi klasik teknik dediğimiz FUT, ancak biraz tarihe karıştı.
Hı hı.
Birkaç yıldır neredeyse FUT'u hiç uygulamıyoruz. Ben 6 yıldır hiç yapmıyorum. Yeni tekniğimiz de FUE.
Evet, FUT yöntemini, yani biraz neredeyse tarihe karışmış yöntemi biraz açalım, ondan sonra FUE'ye gelelim ki biraz karşılaştırmalı gidelim.
Karışmadı aslında diyorsun, haliyle yapılan yerler, merkezler var henüz.
Değil mi? Evet. Aynen. Evet.
FUT ilk saç ekimi başladığında karşımıza çıkan yöntemdi. Donör bölgeden, ense bölgesinden bir saçlı deri greftini, yani deriyle birlikte bir saçlı deri parçasını küçük bir cerrahi girişimle alıyorduk, çıkarıyorduk.
Hı hı.
Sonra onları bisturiyle tek tek keserek greftleri hazırlayıp ekime hazır hale getiriyorduk. Şu anki yöntem ise tamamen ameliyatsız bir yöntem. Böyle açıklayayım hastalarımıza. Yani bıçak yok, dikiş yok, iz yok, böyle anlatabiliriz. Çünkü hasta için çok daha konforlu elbette ki.
Hı hı.
Şimdi ise ense bölgesinden FUE tekniğinde özel mikromotorlar ve punchlarla, punch dediğim şey bu kalemin ucu gibi 0,7 milimetre çapında, bir santim bile değil, yuvarlak, dairesel, ucu keskin, saç köklerini tek tek almaya yarayan özel kesici aletler.
Hı hı. Hı hı.
Böyle anlatayım.
Bir tür cımbızın daha kesici alet şekli gibi anladığım kadarıyla, değil mi?
Gibi aynen öyle. Tıpta kullanılır punchlar, çok özel ince punchlarla kökleri tek tek topluyoruz.
Evet.
O kadar küçük yaralanmalar oluşuyor ki, o kadar küçük orada travmalar ortaya çıkarıyoruz ki 48 saat sonra tamamen kabuklanıp iyileşen yaralar ortaya çıkıyor. Böylece hasta aynı gün taburcu oluyor, evine gidiyor, 2 gün sonra hemen sosyal hayata dönüyor, çok çabuk iyileşiyor.
Hı hı. Evet. Peki o çıkartılan saçları tekrar tek tek ekiyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet.
O yöntem nasıl bir lokal anestezi mi yapılıyor o yöntemde?
FUE'li tabii söyleyeyim.
İşlem ne kadar sürüyor? Bir de hani bu biraz daha kolay hasta konforu açısından ama doktor açısından sanki, değil mi?
Doktor açısından değil.
<laughs> Biraz daha zahmetli bir işlem gibi geldi.
<laughs> Evet, bizim için tabii hastanın konforu ve invaziv olmaması, yani girişimin ameliyat olmaması daha önemli bizim için. Ancak FUE tekniği dediğimiz yeni teknik hem uygulaması açısından hem de ekibin eğitimi yetiştirilmesi açısından daha zor bir teknik. Daha fazla eğitim isteyen bir teknik. Foliküler üniteleri tek tek topluyoruz ense bölgesinden. Diyelim ki 2000, 3000, 3500 foliküler üniteyi alıyoruz.
Bu foliküler üniteler saç köklerinin kendisidir. Her saç kökü 1, 2 ya da 3 tane saç teli üretebilir. Kişiden kişiye değişir bu. Sonra tepe bölgesindeki açıklık alanları özel kanal açıcılarla kanalları açıyoruz. Aynı ağaç eker diker gibi aslında kökleri ensede nasılsa, doğal halinde nasılsa o haliyle yerleştiriyoruz. Dolayısıyla lokal anesteziyi, uyuşturma işlemini yaptıktan sonra tabii ki hastamız hiçbir şey hissetmiyor. Sadece iğnelerle saçları uyuşturuluyor. Dolayısıyla eski yönteme göre yeni yöntemdeki estetik sonuçlar çok daha iyi. Çok bilinir ya şu çim adam görüntüsü, çukurlar, artık onlar da tarihe karıştı. Çok daha estetik açıdan iyi, görseli çok daha iyi. Doğalında nasılsa, saç kökünüz nasıl yerleşmişse, nasıl saç teli üretiyorsa ön bölgede de aynen öyle ekimler ortaya çıkıyor.
Ekilen saçların tutma olasılığı nedir? Yani diyelim ki tutmama riski ya da.
Tutmama. Tutma olasılığı çok yüksek. Yani öyle bir olasılık yok.
Evet. Riski soralım.
Tutacaklar onlar.
Evet.
Çok nadirdir. Yaklaşık biz foliküler ünite zarar görürse eğer, çünkü milimetrik bir kök hücresi sonuçta, zarar görürse yaklaşık 1000 foliküler üniteden 3 ila 5 tanesini kaybederiz diye yola çıkarız. Yani oldukça ihmal edilir, çok küçük bir, elbette ki iyi bir ekipte özenli yapılan ekimlerde. Ancak öyle olmazsa ense bölgesinden foliküler üniteler toparlanırken ya da alınırken travmatize edilebilir, yaralanabilir. Tutmama riski gördük. Yani hani böyle hastalarımızda oldu maalesef bize gelen daha sonra.
Şimdi son bir dakikanın içindeyiz.
Böyle riskler var tabii ki. Ama iyi yapılan bir ekimde yoktur.
Peki saç ekimi yaptırdı diyelim bir kişi. Nelere dikkat etmesi gerekiyor? Operasyondan diyeyim, saç ekimi işleminden daha doğru bir deyim olacak. Ne kadar süre sonra saçları çıkmaya başlar, kendini daha iyi hisseder?
Aslında hiç özel bir bakım yok. Ancak yurt dışından gelen hastalarımız hariç İstanbul'da ya da Türkiye'de olanları biz bir 4-5 günlük özel bakımı alıyoruz. Şöyle bir protokolümüz var. Bugün saç ekimini yapıyoruz. Sizi gönderiyoruz evinize. Yarın tekrar bize uğruyorsunuz. İkinci gün bir pansumanınız var. Üçüncü gün ilk yıkamanız var. Çok basit bir ilk yıkama. Hastanın özellikle yapacağı bir şey yok. Özenecek, dikkat edecek, çok tozlu yerlerde bulunmayacak ilk 24 saat içinde ve dinlenecek. Bu kadar. İkinci haftadan sonra ekilen saç telleri dökülmeye başlar. Üçüncü aydan sonra yeni köklerden yeni saç telleri uzamaya başlar. İşte en iyi halimize ortalama 9 ay sonra ulaşırız. Bir yıl sonra da %100 oranında yeni saçlarımız çıkmıştır.
Ben çok teşekkür ederim Medikal'e katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.